Partnerinizin telefonunuzu kontrol etmesinin müdahaleci olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ortaçağ kalelerinde zina şüphesi, kasaba meydanında burnunuzun kesilmesi anlamına geliyordu. Üstelik komşularınız ne kadar süre çığlık atacağınıza dair bahis oynarken. Game of Thrones'u bir Disney filmi gibi gösteren gerçek cezalardan bahsediyorum. Yüzyıllar boyunca Avrupa'nın en büyük kalelerinin taş duvarları, sadakatsizlikle suçlanan kadınları yok etmek için özel olarak tasarlanmış dehşetlere tanıklık etti. O kadar hesaplı, o kadar halka açık ve o kadar kalıcı bir şekilde biçimsizleştiren cezalardı ki, ölüm merhametli bir seçenek olurdu. Bugün çoğu tarih kitabının görmezden geldiği kale koridorlarında yürüyoruz. Asıl soru bu cezaların yaşanıp yaşanmadığı değil, herhangi birinin bunlardan nasıl sağ kurtulduğudur. Bu kabusa dalmadan önce benim için bir şey yapın. Eğer tarihin sadece tarihlerden ve ölü krallardan ibaret olmadığına, insan varoluşunun ham, rahatsız edici ve kesinlikle acımasız gerçeği olduğuna inanıyorsanız, beğen butonuna basın ve abone olun. Çünkü biz sadece gerçekleri sıralamıyoruz. Okulda size öğretilmeyenleri açığa çıkarıyoruz. Yorumlara dünyanın neresinden izlediğinizi ve Orta Çağ adaletinden sağ çıkıp çıkamayacağınızı düşündüğünüzü yazın. Şimdi kale cezalarının en karanlık odalarına inelim. Scold's Bridle, yani utanç sessizliği. Müze vitrinlerinde neredeyse nostaljik görünen bir şeyle başlayalım. Ta ki aslında nasıl çalıştığını anlayana kadar. Scold's Bridle, bir kadının kafasına kilitlenen metal bir kafesti. Ancak sergilerde göstermedikleri kısım şuydu. Çoğu versiyonda dile baskı yapan iki inçlik demir bir çivi vardı. bin beş yüz altmış yedi yılında İngiltere, Walton-on-Thames'te Margaret Davy, kocası onu bir tüccarı eğlendirmekle suçladıktan sonra bunu üç gün boyunca taktı. Konuşmaya, yalvarmaya ve hatta yutkunmaya her çalıştığında o çivi dilinde taze yaralar açıyordu. Tüm kafanızın etrafına asma kilitle kilitlenmiş metal bir kafes olduğunu hayal edin. Yemek yiyemezsiniz çünkü çeneniz yeterince açılmaz. Kendi kanınızda boğulmadan su içemezsiniz ve kocanızın suçlamalarının tamamen yalan olduğunu kesinlikle açıklayamazsınız. En kötü kısmı ise bunun gizli yapılmamasıydı. Margaret her zoraki adımda çalan dizginin dekoratif çanlarıyla kasabada gezdirildi. Utancı her fırıncıya, demirciye ve eski arkadaşa duyuruldu. Shrewsbury Kroniği bin beş yüz doksanda bir dizgini altı gün boyunca takan bir kadını anlatır. Sonunda çıkardıklarında çividen kaçmaya çalışırken kendi dilinin bir kısmını ısırmıştı.
Ortaçağ toplumunun mesajı çok açıktı. Bir kadının yok edilecek ilk şeyi sesiydi. Kendinizi savunamazsanız masumiyetinizi koruyamazsınız. Bunlar kanıtlanmış zina için ayrılmamıştı. Şüphe yeterliydi. Dedikodu yeterliydi. Kocanızın hasadının kötü geçmesi ve suçlayacak birine ihtiyaç duyması. Bu kesinlikle yeterliydi. Bu dizgin Twitter linçinin ortaçağ versiyonuydu. Tek farkla trend olan etiketler yerine kalıcı yaralarınız oluyordu ve yiyemediğiniz yiyeceklerle çevriliyken aç kalma deneyimini yaşıyordunuz. Halka açık tıraş ve soyma. Kimliğin yok edilmesi. Şimdi dozu artırıyoruz. Çünkü görünüşe göre metal işkence maskeleri sadece ısınma turuydu. Lady Eleanor de Clare, bin üç yüz yirmi birde Galler'deki Carew Kalesi'nde sadakatsizlikle suçlandığında cezası neredeyse basit görünen bir şeyle başladı. Başını tamamen kazıdılar. Ama sadece başıyla durmadılar. Vücudundaki her bir kılı aldılar. Kalenin büyük salonunda toplanmış soyluların, hizmetçilerin ve ziyaretçi ileri gelenlerin önünde Eleanor kalenin çamaşırcı kadınları tarafından zorla soyuldu ve tıraş edildi. Bu sırada kocası sandalyesinden izliyor ve sülün eti yiyordu. Kaşları gitmişti. Belini geçmesi yıllar süren ve soyluluk statüsünü belirleyen saçı gitmişti. Ve sonra asıl ceza geldi. Şubat ayındaki dondurucu soğukta tamamen kel ve çıplak bir halde üç gün boyunca kale surlarında yürümeye zorlandı. Ortaçağ kadınları için saçın ne anlama geldiğini anlamanız gerekir. Bu moda değildi. Bu kimlikti, statüydü, kadınlığın ta kendisiydi. Halka açık bir şekilde tıraş edilmek sizi insandan daha aşağı bir varlık olarak işaretlerdi. Bu, yüzünüzün sosyal medyada kalıcı olarak paylaşılmasına ve üzerine aldatan damgası vurulmasına benzer. Tek farkla tanışacağınız herkes kanıtın geri uzadığını görebilir. Annales Monastici kayıtları bin üç yüz ile bin dört yüz elli yılları arasında İngiltere ve Fransa'da bu cezayı alan en az kırk yedi soylu kadını listeliyor. Bu kadınlar aynı kalelerde yaşamak, aynı salonlarda yemek yemek ve aşağılanmalarına tanık olan aynı insanları her gün görmek zorundaydı. Saçlarının geri gelmesini aylar boyunca beklerken. Utancınız kalıcı tanıtımınız haline gelirdi. Kenilworth Kalesi'nden bir kayıt bin üç yüz yetmiş yedide tıraş edildikten sonra sekiz ay boyunca odasından çıkmayı reddeden Alice Perrers'i anlatır. Sonunda ortaya çıktığında henüz yirmi dokuz yaşında olmasına rağmen saçları beyazlamış olarak uzamıştı. Cucking Stool, utanç içinde boğulmak. Şunu hayal edin. Kalenin hendeği üzerine yerleştirilmiş uzun bir kirişe bağlı ahşap bir sandalye.
Kulağa neredeyse bir Luna Park eğlencesi gibi geliyor, değil mi? Şimdi elleriniz arkanızdan bağlı şekilde o sandalyeye bağlandığınızı, ardından tüm kasaba izleyip alay ederken defalarca dondurucu, kanalizasyon atıklarıyla kirlenmiş suya daldırıldığınızı hayal edin. bin dört yüz kırk beş yılında Leeds Kalesi'nde John Williamson iddia edilen zina nedeniyle hendeğe on yedi kez daldırılmaya katlandı. Leeds Kalesi, hane halkı hesapları her daldırmanın üç Paternoster duası okunacak kadar sürdüğünü, yani kabaca otuz ila kırk beş saniye olduğunu belirtir. Ciğerlerinizin kasılacağı kadar soğuk bir suya daldırıldığınızı düşünün. Nefesinizi düzgün tutamazsınız çünkü bir önceki daldırmadan dolayı zaten nefes nefesesinizdir. Hendek suyu tam olarak temiz değildi. Ham kanalizasyon, ölü hayvanlar ve durgun suda üreyen her türlü hastalıktan bahsediyoruz. Bu cezanın asıl dehası hayatta kalınabilir olmasıydı. Ama ucu ucuna. Eğer boğulursanız Tanrı sizi suçlu yargılamış demekti. Eğer hayatta kalırsanız zaten suçluydunuz. Ama şimdi muhtemelen sizi üç ay içinde öldürecek bir akciğer enfeksiyonuyla yaşama ayrıcalığına sahiptiniz. Chester şehir kayıtları, tekrarlanan daldırmalara maruz kalan kadınların yaklaşık yüzde altmışının su humması, yani muhtemelen zatürre veya sepsis geliştirdiğini not eder. Ve Orta Çağ insanlarının çarpık bir verimlilik anlayışı olduğu için cezaları sık sık birleştirirlerdi. Önce tıraş mı? Elbette. Şimdi de kafa derinizi hipotermiden koruyacak saçınız olmadan sizi dondurucu suya daldıralım. Dönemin gaddarlığını gerçekten özetleyen kısım şudur. Bu, hafif bir ceza olarak kabul ediliyordu. Cidden. Soylu kadınlar sırada neyin geleceğini bildikleri için sakatlanma yerine cucking stool'u talep ederlerdi. Kalıcı işaret, sakatlama. Şimdi tartışılması gerçekten zor olan bir bölgeye giriyoruz. Agnes de Veveski, bin iki yüz doksan altıda Alnwick Kalesi'nde zinadan hüküm giydiğinde burnu kesildi. Mecazi olarak değil, kısmen değil, keserken dağlayan sıcak bir bıçakla tamamen koparıldı. Ve o bir kontesti. Eğer bu soyluların başına geldiyse sıradan kadınlara neler olduğunu hayal edin. Lancaster Kroniği bin üç yüz on yediden bir vakayı belgeler. Carlisle Kalesi muhafızının Carlisle'li Mary olarak bilinen karısı bir ev şövalyesiyle yakalanmıştı. Ceza kesindi. Burnu ve her iki kulağı. Kalenin berber cerrahı avluda demirci ocağında ısıtılmış makaslar kullanarak sakatlama işlemini gerçekleştirdi.
Mary hayatta kaldı ama hayatı fiilen sona erdi. Hiçbir peçe hasarı gizleyemezdi. Ona bakan herkes ne yapmakla suçlandığını tam olarak biliyordu. Neden burun? Neden kulaklar? Çünkü Ortaçağ toplumu içsel günahın dışsal işaretlerine takıntılıydı. Yüzünüzün ruhunuzu yansıtması gerekirdi. Sakatlama, güvenilmez, sadakatsiz, değersiz diyen kalıcı bir işaret yaratırdı. Tanışacağınız herkes için bu, gerçek ölümün merhameti olmadan yaşanan bir sosyal ölümdü. Saklayamazdınız, açıklayamazdınız. Durham Kalesi belgeleri bin iki yüz doksan ile bin üç yüz kırk yılları arasında zina nedeniyle sakatlanan on dört kadını listeler. Yüzleri sistemli bir şekilde yok edilen on dört kadın, sadece bir noktayı kanıtlamak için. Ve işte asıl can alıcı nokta. Çoğu durumda yargılama yoktu, kanıt yoktu, savunma yoktu. Bir kocanın suçlaması yeterliydi. Duvara gömülme, immurement. Kale duvarlarına canlı canlı gömülmek. Derin bir nefes alın çünkü bu gerçekten kabusların maddesi. Immurement, yani bir duvarın veya kulenin içine canlı canlı hapsedilmek, en ağır zina vakaları için ayrılmıştı. Konte Catherine de Thouars, bin üç yüz yetmiş sekizde Brittany'deki kocasının kalesinde sadakatsizlikle suçlandığında kalenin kuzey kulesindeki küçük bir odaya canlı canlı tuğlayla örüldü. Oda kabaca altı fite altı fitti. Ona bir İncil, bir mum ve yiyecekle suyun geçirilebileceği küçük bir yarık verdiler. Pencere yok, ışık yok. Mum bittiğinde günde iki kez yarıktan ekmek iten sessiz el dışında insan teması yok. Catherine o taş tabutta ölmeden önce yedi yıl yaşadı. Hayal edebiliyor musunuz? Zifiri karanlıkta saatler boyu aynı taş duvarlara dokunarak. Sessizlik o kadar mutlak ki kendi kalp atışlarınızı savaş davulları gibi duyarsınız. Ortaçağ kayıtları duvara gömülen kadınların tamamen delirdiğini, taşlara çığlık attığını, halüsinasyon gördükleri hayali arkadaşlarıyla sohbet ettiğini anlatır. Bazıları yemek yemeyi bırakıp karanlıkta bir gün daha geçirmektense açlıktan ölmeyi seçti. Man Adası N'deki Castle Rushen'ın kuzeybatı kulesinde mühürlü bir odası vardır. bin dokuz yüz otuz sekizde tadilat sırasında işçiler duvarı kırdı ve iskelet kalıntıları buldu. Hala on dördüncü yüzyıldan kalma çürümüş soylu kıyafetleri giyen bir kadın. Elleri duvarları tırmalamaktan cilalı kemiğe dönüşmüştü. Taşlar bazı yerlerde üç inç derinliğinde tırmalama izleri taşıyordu. Bu bir idam değildi, yıllara yayılmış bir işkenceydi. Gerçekten sapkın olan kısım şuydu. Bu merhametli sayılırdı. Çünkü teknik olarak idam edilmemiştiniz. Kilise soylu kadınların idam edilmesini hoş karşılamazdı. Ruhlarının kurtarılması gerekirdi. Bu yüzden sizi eninde sonunda öldürecek olan taş bir mezarda günahlarınızı düşünmeniz için size on yıllar verdiler.
Utanç. Alayı. Psikolojik yıkım. Şimdi fiziksel yara bırakmayan ama kadınları aynı derecede etkili bir şekilde yok eden cezadan bahsedelim. Utanç alayı. bin dört yüz yirmi beşte Stafford Kalesi'nden Lady Margaret Stafford, kocasının silahtarıyla ilişki yaşamakla suçlandı. Cezası mı? Kaleden kasaba kilisesine yaklaşık iki mil boyunca üzerinde sadece ince bir iç gömlek varken Ocak ayında çıplak ayakla elinde bir mum taşıyarak yürümeye ve her sokak köşesinde günahını açıkça itiraf etmeye zorlandı. Ancak bunu özellikle acımasız kılan şuydu. Bunu altı ay boyunca her pazar yapmak zorundaydı. yirmi dört utanç yürüyüşü, yirmi dört kez kavşaklarda durup kocama ve Tanrı'ya ihanet ettim diye duyurmak. yirmi dört kez çocukların çamur atmasına, yetişkinlerin tükürmesine, eski dostların yüz çevirmesine maruz kalmak. Ceza soğuk ya da ayaklarını kesen taşlar değildi. Ceza tüm sosyal dünyasının onu sistematik olarak reddedişini hafta hafta izlemekti. Piskopos Gray'in kayıtları İngiltere'deki birçok kasabada bu alayları anlatır. Kadınlar yanan mumlar taşırdı ve eğer mum rüzgardan, titreyen ellerden veya vücudun iflas etmesinden dolayı sönerse alay baştan başlamak zorundaydı. York'taki bir kadının tek bir yürüyüş sırasında üç kez bayıldığı bildirildi. Her seferinde onu ayılttılar ve devam etmeye zorladılar. Ortaçağ toplumu bizim neredeyse unuttuğumuz bir şeyi anlamıştı. Sosyal ölüm, fiziksel ölümden daha kötü olabilir. Birinin itibarını, topluluğunu ve onurunu elinden alın. Onları herhangi bir celladın yapabileceğinden daha kapsamlı bir şekilde yok etmiş olursunuz. Bu kadınlar yaşamaya, nefes almaya, yemek yemeye devam ettiler. Ama onlar birer hayaletti. Ve işte psikolojik tuzak. Karşı koyamazdınız. Herhangi bir direniş fiziksel cezaya yükseltilmek anlamına gelirdi. Açlık odaları. Yavaş yok oluş. Ortaçağ kalelerinin uzmanlaştığı bir dehşeti daha tartışmamız gerekiyor. Açlık odaları. Asgari yiyecek alabileceğiniz duvara gömülmenin aksine, açlık odaları tam olarak isminin ifade ettiği şeydi. İçeri kilitlenirdiniz ve sonra hiçlik. Sadece ölmenizi beklerlerdi. Galler'deki Chepstow Kalesi'nde tarihçilerin unutma odası dedikleri bir oda vardır. Kalenin temelinde, zemin seviyesinin altında sadece bir tuzak kapısıyla erişilebilen küçük bir hücre.
bin dört yüz beş yılında Gwenllian adında bir kadın zina suçuyla bu odaya kapatıldı. Kale kayıtları hapsinin Mart ayında başladığını, ölümünün ise Mayıs sonlarında olduğunu not eder. Mutlak karanlıkta dokuz haftalık yavaş bir açlık. Aç kaldığınızda vücudunuz sessizce kapanmaz. Önce mevcut tüm glikozu yakarsınız. Bu yaklaşık bir gün sürer. Sonra vücudunuz kas dokusunu tüketmeye başlar. Ayakta duramayacak kadar, sonra dik oturamayacak kadar zayıflarsınız. Saçlarınız dökülür, dişleriniz gevşer. Zihniniz yemek halüsinasyonları görmeye başlar. Orada olmayan ekmek ve etin hayalet kokularını yaratır. Açlık cezasının acımasızlığı hızındadır. Size zaman verir, kaybettiğiniz her şeyi düşünmeniz için korkunç, uzatılmış bir zaman. Conway Kalesi. Kayıtları açlık odalarının genellikle tepesinde küçük delikler olduğunu gösterir. Böylece kale sakinleri hapsedilen kadının çığlıklarını ilk bir veya iki hafta duyabilirdi. Sonra ağlama dururdu. Serbest bırakıldığı için değil, artık çığlık atacak enerjisi kalmadığı için. Zorunlu manastır hapsi. Yaşayan ölüm. Ve nihayet pek çok kişinin en medeni ceza olarak gördüğü şeye geliyoruz. Zorunlu manastır hapsi. Bu ömür boyu bir manastıra kapatılmak, dış dünyayla her türlü temasın yasaklanması, uyanık olunan her saatin dua ve el emeğiyle geçirilmesi anlamına geliyordu. Diğer her şeye kıyasla neredeyse huzurlu geliyor. Değil mi? Lady Joan of Kent, bin üç yüz kırk dokuzda zinadan hüküm giydiğinde Godstone Manastırı'na gönderildi. yirmi iki yaşındaydı. Sonraki kırk yedi yıl boyunca beş fit genişliğinde bir taş hücrede yaşadı. Sabah sıfır iki sıfır sıfırda başlayarak günde sekiz kez dualara katıldı ve kalan saatlerini tam bir sessizlik içinde geçirdi. Konuşmak yasaktı, mektuplar yasaktı, ziyaretçiler yasaktı. Bu bir meditasyon veya ruhsal inziva değildi. Bu bireysel varoluşun tamamen silinmesiydi. Adınız alındı, rahibe tövbekar oldunuz. Saçınız kazındı, eşyalarınız yok edildi. Kim olduğunuza dair her iz sistematik olarak ortadan kaldırıldı. Karanlıkta uyandınız, sessizlik içinde dua ettiniz, tecrit altında çalıştınız, taş üzerinde uyudunuz ve ölene kadar bu döngüyü tekrarladınız. Godstone Manastırı'nın kayıtları bin üç yüz ile bin beş yüz yılları arasında zina nedeniyle hapsedilen otuzdan fazla kadını belgeliyor. Ortalama hayatta kalma süresi on iki yıldı. Serbest bırakıldıkları için değil, öldükleri için. Yetersiz yiyecek, sürekli soğuk ve psikolojik işkencenin birleşimi onları öldürdü. Ama teknik olarak kimse onları öldürmemişti. Günahlarını düşünürken sadece eriyip gitmişlerdi. İlişkinizde güven sorunları olduğunu mu düşünüyorsunuz? Şüpheli bir bakış veya özel bir konuşma yüzünden cezalandırıldığınızı hayal edin. Ortaçağ kalelerindeki kadınlar sakatlanma, açlık ve hatta canlı canlı gömülmeyle karşı karşıyaydı.
Bu dehşetler nadir istisnalar değil, günlük hayattı. Sizi en çok hangi ceza şok etti? Bir gün bile hayatta kalabilir miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Her birini okuyorum. Eğer bu sizi modern haklar için minnettar kıldıysa abone olun. Bir dahaki sefere kale zindanları için tasarlanmış işkence aletlerine dalacağız ve inanın bana bugün sadece başlangıçtı.